İçeride düşürdüm.
Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bir Warzone maçıyla daha karşınızdayız. Squad girdik. Bildiğiniz gibi sezon ortası güncellemesinde Grau'ya ciddi bir nerf getirilecek. Biz de Grau'ya veda oynanışlarımızı çekiyoruz. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken 3320 aboneyiz. Darısı 4000 aboneye diyelim. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim.
Abi de 58-60 civarı gidiyor 88'de.
Çok iyi abi. Aldım abi. Var mı başka gelen giren buraya? Aha.
Abi adam geldi. Adam geldi. Ayar yaparken adam geldi.
Ben giriyorum beyler.
Şu binadalar.
Evin içinde de.
Birinin zırhı kırıldı.
Bir tane bitirdim. Benle beraber girin.
Team Wipe.
Tamam. Türk müydü bunlar? Bigali. Evet, sanki öyle bir info geldi.
Mini Hulk. Adam.
Bigali falan. Abi ne diyorsun, ciddi misin?
Ha, bunlar öldürdü galiba.
Cesur nerede?
Kırmızı olduk abi. Kırmızı olduk. O
Düştü. O düştü.
Zırhı kırık, zırhı kırık.
Nice.
Tamam.
Ne oluyor?
Yerdeyim ben.
ha, ben aldım.
Kaldırdım kaldırdım.
Munition falan var abi, alın.
Aynen minişini alalım. Zırh falan var. Şunu ben de alayım.
UAV var.
Oh güzel.
Bende de var. Bir tane daha alın abi. Adamlar bayağı full ekipmanlı. İyi oldu bunları vurduğumuz.
Aynen.
Ne bu? Maske var.
Maske falan var abi. Shield'ını fulle, maskeni fulle. Satchel'ları toplayın.
Aynen maske var burada.
Geldim seninle.
Vuramaya mı gidelim, ne yapalım?
Hay senin.
Şu arkamız vardı. Onları mı alsak ki? Bu taraf.
Ben senin arkandayım. Hadi geldi geldi, yakın. Turuncu arka.
Geldik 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 geldik. Geldik.
Wipe oldu direkt.
Bilmiyorum, basalım.
Tekmiş. Bir tane daha var. Şu bina ne?
Aynen.
Şu bina. Yok, kaçıyor. Bastık mı ona?
Evet.
Bas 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 bas.
Zırh bas istersen şey.
Ha doğru, mantıklı, evet.
Lan o ben ödümü kopardım.
Adam kaldırıldı. Adam kaldırıldı yanımıza.
Evet.
Ha, önde evet önde önde.
Buraya kaçtı.
Hayır ya.
Kaçtı kaçtı sol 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 sol.
Eve girdi, eve girdi, eve girdi.
Düşürdüm.
Çatıya indi.
Team wipe.
Çatıya indi bir tanesi. Çatıya indi.
Wipe oldu mu?
Wipe oldu. Yeşilde bir takım var. Ona göre.
Tamam. Toplanın abi. Beyler herkes selfie'ni alsın mı şuradan 2 dakikaya?
Alalım.
Alalım alalım alalım. Hemen geldim.
Ben aldım. UAV aldım. Bütün parayı atıyorum. 2900.
Ben de attım parayı şuraya.
Al UAV'ye ben de atayım.
Solmaz abi al sen.
Hay, arabaya bin.
Al safe'in şeyini selfie.
Alacağım da arabaya bin diye.
Tamam.
Kaldırdı arkadaşım.
Şöyle bir bakacağım. Nereden?
Tamam.
Abi.
Köşeden köşeden.
O benim wipe'ladığımmış. Bitmiş o. Şey wipe'ladığım diyorum. Downladım.
Düşürdüm adamı. Şurada abi, canı bir. Arkadaşı da orada.
O buradan sıkıyor.
Nereden abi?
Yeşil, mavi mavi mavi. Mavinin üstünden sıkıyor.
Tamam ben bitirdim düşürdüğümü. Shield basıyorum.
O sarı yere açayım derken mavinin üstünden yedim ya. Aşağıda aşağıda aşağı indi.
Şura mı?
Ha, bak tam orada baktığın yerin arkasına geçti. Solda.
Şu. Biri gelmiyor değil mi bize?
Ay, etrafımıza bakıyorum ama şu markette adam kalktı. Yeşildeki.
Tamam. Altımız temiz mi abi, bizim alt binamız?
Hiçbir fikrim yok.
Bu karşıdakini de anlamıştın en son değil mi?
Damladığımı aldım abi.
Aynen.
Aha!
Çıktı çıktı çıktı.
Bunlar biri sıkıyor.
Armor box. Aha.
Ne oluyor? Biri deniyor.
Şuradan çıkıyor. İşaretledim. Kırmızı. Aha araba geliyor.
Armor var mı ya?
Araba yakın.
Armor box var mı?
Attım.
Tamam.
İndi indi arabada Umut'a yardım edin. Aşağıda kaldı.
Geldi.
Mais sérieusement?
Arabanın hemen arkasında sağında bir tane daha var.
Tek miydi o? Sağını göremiyorum şu an.
Seni gördü geri.
Düştüm.
Ulan cesur. Oğlum lootlayamadık adamları lan.
Cesurmuş o ya. Benim de aklıma.
Burada. Ama girmemiz lazım.
Uzamamız lazım.
Hemen sağımızda paralel biri daha koşuyor.
Sollu gel abi. Gel abi gel, boş ver. Adam kaldırıldı önümüzden. Reload'umu yaptım.
Evet.
Bizim geçmemiz lazım ya sağ salim.
Soldan mı, sollu mu geçsek acaba?
Aynen aynen. Ama sağa dikkat edin bak adam kaldırdı. Orada orada orada.
Down oldu bir tane.
Tamam. Biri daha sıkıyor sniper bana. Şu an göremedim.
Kill geldi.
Dikkat et, sniper izliyor bizi.
O farklı bir takım.
Tamam, zırhı kırık. Wipe oldu.
Şimdi en yakın market nerede? Oo, çok sıkıntı. Boneyard'ın içinde.
Nerede abi? Boneyard yok mu hiç?
Yeşilde var.
Boneyard var. Burada var.
Tamam, alırız orayı. 31 AR mermim var beyler. Varsa alabilirim. Ya da munition
Attım biraz.
Dur dur.
box'ımız yok mu?
Var, ben de atayım şuraya. Gel gel.
Nice.
Şu hangar adam var sanki. Ses duydum gibi geldi.
Şeyde adam var. Morda adam var.
Kaldırırsak çok belli
Karşı fight.
Umut'a
olacağız ama.
Takım var orada.
Bir şey diyeceğim.
para lazım. Umut'a para lazım ama.
Şöyle yapalım. Cesur. Ben attım parayı.
Ne?
Bekle bizi alma. Oğuzhan'la biz geçelim öyle al.
Araba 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 Umut.
Sıkmadım.
Tamam.
Öldü.
Tamam.
Wipe. Tek kişiymiş.
Kaldırdın mı?
Ne yapalım?
Kaldırsana.
Kaldırıyorum. Kaldırdım.
Ben direkt Kral Tacı'nın oraya iniyorum.
Sniper bizi kesiyordu direkt.
Gördüm.
Birinin zırhı kırık.
Adam işarette, adam işarette.
Evet, orada var. Bakıyorum üst kata.
Çok tehlikeli orası ya.
Ben çok tehlikeli yerdeyim şu an zaten.
Adam çıktı size doğru geliyor.
Ben de
Size doğru geliyor. İçeri girdi. Eve girdi.
alan geliyor.
Arkadan çıkabilir.
Düşürdüm birini.
Gazda kalacaklar zaten.
Çıktı burada, çıktı çıktı çıktı.
Team wipe tamam.
Wipe oldu, wipe oldu, koş.
Adam koşuyor şurada. Adam koşuyor.
Tamam, sıkmayın. Zırh basıyor.
Sıkmayın abi hiçbir şeye.
Toparlanın.
Çok kötü durumdayız.
Ben de zırh basıyorum.
Acil koşalım.
Ya o loadout'u da alamadım ya.
Silahın var mı abi?
Oo.
İyi yok.
Beyler karar verin.
Umut tam karşı fight'ı.
Karar verin. Ya mavi ya açıktayız şu an.
Mavi mavi.
Mavi mi alalım?
O
Safe'de değil mavi.
Hop arkamdan sıkıyor, arkamdan sıkıyor.
Mavi safe değil.
tarafta adam varsa arkalar bize, o yüzden diyor.
Arkadan sıkıyorlar beyler, bana sıkıyorlar.
Tam tarif edebileceğim mi abi?
Yeşilde.
Bilmiyorum, görmedim, arkamdan sıktı adam.
Şu kayacığı almayı dene abi. Siz tarayın abi. Gel abi biraz daha bana. Ben tutacağım seni, korkma. Shield ne durumda abi?
Yok sıfır.
Attım sana 3 tane. Bende 1 kaldı.
Ben şurayı alacağım beyler. Mavide de adam olabilir. Maviyi garantileyelim.
Evet.
Var var. Mavi rushlıyor. Ya mavi ateş ediyorlar.
Maviyi öldürüp loot'unu almamız gerekiyor artık.
Mermi kalmadı.
Gördüm. Mavi wipe oldu abi. Bir tane de duvardaki wipe oldu. Bilmiyorum burada biri var mı? Ben onun loot'unu alacağım. Mecbur.
Bende de
Vallahi ben de silahını alacağım ne varsa.
Hiçbir şey yok abi. Ama al.
Evet.
yedekte 25 mermi kaldı.
Şuraya alıyorum beyler. Biri olabilir.
Geldim.
Adam.
Ha, nerede?
Arka. Arka.
Stunladım orayı.
7.
Zırhı kırık.
İçeride düşürdü.
Zırh 7. Bitti mi?
Benden team wipe
Bitti galiba.
Allah.
olmadı.
Mayın mayın mayın. Kaldırın abi hemen. Gaz geliyor.
Bunlarda silah var mı ya? M13 var. Hiç yoktan iyidir. Şu Grau'yu çekersem çok iyi olacak. Çektim.
Bir zırh vardı, başka da yok.
Markette adamlar.
Tamam. Gördüm gördüm. Bir tık yaklaşıyorum.
Aynen.
Buraya doğru geliyor. Aç, o da geliyor, dikkat et.
Tamam, buradayım. Paraşüt lan, ne oluyor?
Paraşüt, cluster.
Cluster geldi.
Flank atmam, bir kişinin flank atması lazım.
Cluster attılar bana, gördüler beni.
Zırhı kırık. 2 kişi. 3 kişi var.
Allah, flash yedim.
O flash. Flash, flash, flash.
Şuradaydı biri. Nice.
Bitti mi? Bitti be.
Ve bu kadar be.
Bitti.
Bitti, bitti, bitti.
Bu ne abi, ilk oyun ilk win nedir ya?
Helal olsun be.
Ah. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldık. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.